Seda Türkmen, tiyatro, dizi ve film oyuncusudur. 9 Ocak 1987 İzmir doğumludur. Lisede keman eğitimi alırken, o sıralarda konservatuarda okuyan ablası Selin Türkmen'e özenerek oyuncu olmaya karar vermiştir. 9 Eylül Üniversitesi, Sahne Sanatları bölümünden 2010 yılında mezun olmuştur. Kariyerinin başlangıç yıllarında, 5 sene boyunca hem oyunculuk eğitimi almış, hem de sadece tiyatro ile ilgilenmiş, asistanlık yapmış, bilet satmış ve yer göstermiştir. Seda Türkmen bugüne kadar pek çok tiyatro oyununda sahne almış, çok sayıda dizide ve filmde başarıyla yer almıştır. Tiyatro alanında 2017 Sadri Alışık Tiyatro ve Sinema Oyuncu Ödülleri'nde Yardımcı Kadın Oyuncu Ödülü sahibidir. 2020 yılında Adana Film Festivali'nde En İyi Yardımcı Kadın Oyuncu Ödülünü almıştır. Seda Türkmen, ilk dizi oyunculuğu deneyimini Papatyam dizisinde Arzu karakterini canlandırarak yaşadı. 2015 yılında Yeni Hayat isimli televizyon filminde Özlem rolüyle yer alarak ilk film deneyimini yaşadı. 2013 yılında rol aldığı Fatih Harbiye dizisinde Fahriye karakteriyle dikkatleri üzerine çekti. Benim Tatlı Yalanım, Kanatsız Kuşlar, Hayatımın Aşkı, Mutlu Ol Yeter, Evlendirme Dairesi, Annem Uyurken, Tövbeler Olsun, Aşk Kumardır gibi pek çok dizide oynadı. Poyraz Karayel Küresel Sermaye, Kelebekler, Aslı Gibidir, Fırıncının Karısı, Küçük Şeyler, Mavzer, Mutlu Aile Tablosu, Aşkın Kıyameti, Bursa Bülbülü gibi pek çok filmde oynadı. 2022'de Fox Televizyon kanalında yayınlanmış olan Mahkum dizisinde Ayşe karakterini canlandıran oyuncu, Rezzan Çankır menajerlik bünyesinde yeni projelerde yer almaya devam etmektedir. İzmirli oyuncu Oğlak Burcu'ndandır. 1,71 metre boyundadır ve 52 kilodur. Ünlü oyuncu sosyal medyada Twitter ve Instagram kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı an itibariyle Twitter hesabında 9706 takipçisi, mavi tıklı Instagram hesabında 214.000 takipçisi bulunmaktadır.